Yeni bölümde Ali Rıza babası ile ilgili gerçeklere ulaşabilmek için Karabatak'ın mekanındaki dövüşü kazanacak. Masa Ali Rıza'nın görevlerini elinden aldıktan sonra Balaban Ali Rıza ile iyice uğraşmaya başlayacak. Balaban ipuçlarını birleştirerek Ali Rıza'nın ihtiyarın oğlu olduğu gerçeğine daha da yaklaşacak. Melek ile Mithat'ın arası iyice açılacak ve Haşmet son olan olaylardan sonra masanın başında olan Mithat'ı köşeye sıkıştıracak. Balaban Ali Rıza ile ilgili gerçeği Haşmet'e anlattıktan sonra Ali Rıza ile araları iyice açılacak. Burak ise Halide'nin evlenmediğini öğrenince hala bir şans olduğuna inanmaya başlayacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.